Kardeş.
Selamun aleyküm. Evet abicim, seni bir tanıyalım.
Ya olmaz kardeş.
Sen anlat abi.
Ya yok yok.
Sen seni bir tanıyalım. Sen kimsin? Onu bir söyle.
Bak işte.
Tamam, o kendini tanıdır şimdi.
Şimdi güzel abim. Olmaz olmaz.
Olur olur.
Hele ki şimdi turnuvalar var, şunlar var, bunlar, insanlarda şaibeler var. Ateşle gidilmez barutun üstüne.
Yok ya, ateşte konu öyle o kadar derine dalmayalım.
Abicim ateş barut işi değil bu ya.
Siz var ya
Hafiften vurup geçelim.
He, iki bin yılında ne oldu? Nasıl şampiyon oldun? Bana sadece onu anlatacaksın.
Hangi kuşuzdu?
Hangi kuşla şampiyon oldun onu anlatacaksın. Oyun tarzı neydi?
Ama Şevket abi sorma.
Altında elli kişi varmış. Hepsi mi yalancı bu insanların?
elli kişi de yüz elli kişi var. İyi kuş anlatılmaz.
Ha tamam ya, bana bunu anlatacaksın.
Bak iyi kuş seyrettirilir, anlatılmaz. O günkü gözüyle gören adamlar bile inkar etti. Şimdi de canlı yaşayan adamların çoğu öldü. Hala efsane o beyaz erkek. Şimdi ben ne anlatsam boş.
Abi şimdi bak bana ne anlat biliyor musun? Bana anlatmak istediğin. Şimdi sen bu kuşu Aydın Ataman abi mi verdi?
He, o verdi.
Getirdi, o bıraktı. Zaten şaibe dediğin oradan geliyor değil mi? Şimdi adam hakem olduğu için inanmıyorlar.
Ya şimdi şaib oldu, hakem olduğu değil. Kuş birinci oldu, hazmedemediler. Kupa dosyayı kapattılar. Son kuş benim hakkım uçmadan. Dosya kapandı dediler. O zaman bir gök kırganadı, birinci ilan ettiler. Bu kuşa herkes Ankara'da herkes çağrıldı. Kömürcü Mehmet'inden rahmetli Hacı Dayı'ya kadar, Arap Hacı'ya kadar. Herkes geldi seyretti. Karnı ağrıyanların hiçbiri gelmedi kardeşim. Kuş kupada dereceyi yaptı. Birinci oldu. Ondan sonra kuşun arkasından söylenmedik laf bırakmadılar. Bence kuş ikinci planda. Önce insanlar, kuşçular adam olacak. Kuşçu, kuş kötü olabilir, kuş hata yapabilir. Arkadaşlık ölmemesi lazım. Bir kuş için insanlar arkadaşını değişiyor.
Aynen öyle abi.
Karakteri değişiyor. Para için dansözlük yapıyorlar, insanları kandırıyorlar. Hayal satıyorlar. Sen şimdi bana o kuşu anlat diyorsun. O kuş efsaneydi. Olsa aynısından uçururum. O kuş buydu derim. Şimdi benim anlattığım yeni genç nesle de hayaldir. O günkü seyredenler de çok birebir şahit olanlar da misal yüzümüze hiç kimse bir şey diyemedi. Arkamızdan karnı ağrıyan her şeyi söyledi.
Mesela ne yaptı Şevket abi? Şimdi kuşu kaldırdın. Kaç taklayla kalktı o beyaz?
Ya şimdi hala bak o kupa kağıdı evde duruyor. Ama şimdi bak iki bin senesinden bu zamana kaç sene olmuş?
yirmi bir sene geçti.
yirmi bir sene olmuş abi.
yirmi bir sene. Ben şimdi ne anlatsam duyan yanına iki de katıyor, dört de katıyor. Kötülemek isteyen de daha fazla çamur atıyor. Geldi geçti ha o kuşlar, ben öylece şampiyon olduktan sonra Aydın Ataman'a geri verdim. Aydın Ataman on bir sene o beyazın bebesiyle, bokuyla şampiyon oldu, geçemediler. on bir senedir de çamurları durmadı kardeşim. Biz iyi kuşu gördük de inkar mı ettik? Biz herkes de iyi kuş da seyrettik. Ben ne desem boş.
Bu civarlarda o kuşun bokunu hasret bıraktım. Bir tanesini bırakmadım.
Bana son o şeyi anlat.
Hepsini gönderdim.
Neydi hani son kavak ağacını darıyor dedin ya.
Ya işte inişinde hayvan geldi, attı hedefine. İnemeyince bunaldı, bir söğüt ağacına girdi. Üç beş takla sağa vurdu, üç beş takla sola vurdu. En son hırslandı. Söğüt ağacını tarayarak, yaprakları dökerek de.
Bunu da görenler var yani.
Herkes gördü, onu kimse inkar edemez.
Daha hiç kimse de e, şu kuş şöyleydi diyemiyor yani.
İnkar edemez. Hiç kimse inkar edemez. Altında elli kişi seyircinin şey değil yani gözetleyiciyle hakemiyetli vardı. yüz kişi de civardan seyrediyordu. Yani koca bura arazi tarla. Öyle her baba kuşun oynayacağı. Biz ne ağaların paşalarının kuşlarını getirdik burada.
Abi şimdi benim anlamadığım şu. yüz kişi izliyor. Bir tane kişi çıkıp da demiyor ki ya bu adamın hakkı yani böyle böyle oynadı demiyor.
Yok. Bunu herkes söylüyor. Seyredenler söylüyor. Kuşu seyretmeyen adamlar çamur atıyor. Kuşu görmeyen adamlar çamur atıyor.
Ha anladım abi şimdi.
Şimdi ben kuşlar tarla olduğu için her tarafta yayılıyor. Her tarafta kuş dağınık olunca her yere hedef olmadığı için saldırıyor. Ben ortaya şöyle beş sıra pirket, otuz sırada uzunlamasına pirket dizdim. Dibine de çay, tuz attım. Kölge vurdu, kuşlar onun dibinde duruyor. Kuş karşı dağdan atıyor. Tam o duvarın üstüne geliyor, tabanını vuruyor, taklasını vuruyor. Kuş otuz metre, otuz beş metre, kırk metre gidiyor. Aydın Ataman diyor ki yirmi beş yazın, yirmi yazın, on beş yazın. on metre yazdırdı. O günkü beyaz erken bak fışkırması. Şimdi milletin yirmi metre yazdığı metreler. Aydın dedim ne yapıyorsun? Dedi ki Şevket biz yarısını yazalım dedi. Tek dedi laf söylemesinler dedi. Şimdiki gibi canlı yayın yok, kamera yok. Kuşu kötüleyen benim arkadaşlarım, çevrem seyretmeye gelenler değil.
Anladım abi.
Hiç görmeyen adamlar, karnı ağrıyan adamlar.
He, yani goya onların kuşları daha iyi oluyor.
Hele bu kuş, bu kuş geçilmez diye bir birinci ilan ettikleri kuş vardı. Seyrettik, Allah var. O kuş da iyiydi ama o kuş gününde o gün hedefine oynamadı. Hedefine girmeden arkadan hedef yerinde bir araba vardı. Aydın, Aydın Ataman dedi kardeşim bu arabayı çekin. Bak kuş dedi hedefe giremez, yadırgar. Yok kardeşim bizim kuşumuz alışkın arabaya her türlü şartlarda oynar dedi. O hayvan da oraya hedefe giremedi. Hep kümesin arkasından yandan aldı. O yüzden de çoğu oyunu sayılmadı. Allah var. O kuş da iyi kuştu. Ama bizim kuşumuz efsaneydi ya. Şimdi biz bizim kuşumuzu övmek için anlatmıyorum. Hakkıyla o zaman aldı. on bir senede o beyazın bebesi, torunu hiç kimse geçemedi.
Tamam.
Kimse geçemedi kuşları.
Evet. Aydın abi, senin parlama yılların o yıllara mı dayanıyor?
Yok, onların öncesine dayanır da ondan sonra beyazlar efsane oldu.
Aydın Bey, senin parlama yılların o yıllara mı dayanıyor?
Beyazlar ondan sonra efsane oldu.
Beyazların parlama yılları.
Bozlar, bozkirler vardı.
Ne parladım abi.
Tam orada parladın yani. Ondan sonra kaç sene geçemediler Aydın abi seni? on yedi, on sekiz.
Hala geçemiyorum.
Daha geçen yok canım.
Hala geçemiyorum.
İstanbul'da fethettin.
Her şey bizden yana. Allah razı olsun.
Yani. Şimdi gelelim rahmetlik Namık abinin yeğenine. Evet abicim, seni tanıyalım.
Abi ben ben ne anlatayım ki bilmiyorum yani.
Seni tanıyalım.
Ne anlat.
Ben sana soru sorarım.
Ha, ben Namık Kocaman'ın yeğeni Işık. Allah rahmet eylesin daima.
Allah rahmet eylesin abi.
Ne anlatayım bilmiyorum ki.
Evet abicim, şimdi Namık abi de zamanında ne kuşlar izledin?
Çok kuşlar seyrettim. Şimdi se evet, seyrettim demesem yalan söylerim.
Ve ne kuşlar aldın kendine?
Çok kuş seyrettim. Gökte seyrettim, beyazda, kirlide. Hepsini seyrettim.
Ama sen kendin parayla sahip oldun bu kuşlara.
Tabii canım, yeğen olduğum <laughs> halde parayla sahip.
Yeğenin olduğu halde parayla sahip oldun. Yani şu anda diyelim mesela birileri piyasada Namık abinin kuşunu satmaya kalksa. Yani satmaya kalksa. Birebir orijinalini kimde bulurlar?
Orijinalini hocada bulurlar.
Hoca?
Hocam var, Fikret Hoca.
Fikret Hoca'da, Konya'da.
Baş, başka kimse de bulamaz.
Bir de sende var.
Bende var.
Başka da kimsede yok değil mi abi?
Haluk'ta var.
Ha.
T R T'ci Haluk.
T R T Haluk'ta var.
Evet.
Yani üç kişi de var.
Üç kişi de var.
Bu sene ne oynattınız abi o kuşlardan?
Abi şimdi bir gök oynattık. Şimdi seyrettim geldim.
Bakarız.
Tamam abi. Neler yaptın?
kırk tane, kırk tane yaptı.
Bakarız neresi hoşumuza giderse veya
Atış, atış, fışkırma, hedef.
Çok güzel abi.
Vura vura da yerine indi ya. Şimdi görüp de söylemesem yalan olur şimdi.
Anladım. Abi şimdi mesela diyelim bu kuşları satacağınız zaman uçurup mu satmak iyidir yoksa isimle satmak mı iyidir?
Uçurup satmak iyidir abi.
Değil mi?
Her zaman uçurup satmak iyidir.
Yani gözüyle görsün.
Var hazır gelsin.
Yani
İstemek isteyen, almak isteyen varsa gelsin seyretsin alsın.
gözüyle görecek.
Görecek alacak.
Birebir orijinalini alıp gidecek.
Tabii. Öbür türlü alamaz.
Öbür türlü yani iyi kuş ha, namı olarak alabilir.
Ha veriyorum ben. Verdim yani. Ben geçen Aydın abiye verdim bir çift. Ondan evvel verdim. Orijinal de.
Anladım. Onları biliyorum abi. Ben onları duydum.
Yani onlar orijinal yani.
Evet.
Alanda arar söyler yani.
Anladım. Yani sen kupuya girmeyi düşünüyorsun mu abi?
Yok abi benim yerim müsait değil.
Ha, anladım.
Hocamın orada girdik biz üç tane.
Şimdi uçuracaksınız orada.
Bilmiyorum o da uçurmak istemiyor. Uçurur mu uçurmaz mı bir hazırlıyor yani.
Yani nasip diyorum.
E, nasip.
Anladım abicim. Evet, şimdi gelelim Türkiye ikincisi Basri Küçük Önal kardeşim.
Beni geç. Ayhan abiye geç.
Yok, sana gelelim.
Benim ne işim o benim? Zurnanın son deliğiyim oğlum ben.
Evet kardeşim, şimdi sana bir soru sorayım.
Sen şampiyonsun, ben zurnanın son deliğiyim.
Şimdi senin beslediğin kuşlar tek damar Aydın Ataman mı oluyor?
Aynen öyle.
Bırak şu cipsi sen, sonra yersin.
E, o sonra yer atıştır, atıştırsın ya o adam şimdi olmaz ama ya.
Ayıp bir şey ya. Seyirciye, seyirciye saygın olsun ya.
Rahat davranıyor.
Yani rahat davran kardeşim, rahat ol, rahat.
İyi soyun o zaman rahatla.
Yani şimdi kardeşim ben gözümle gördüm. Ben inkar etmem, ben hayatta yalan söylemem. Geldim ben buraya gelen on dört gün oldu. Hatta o kuşu da teke ben aldırdım değil mi?
Öyle.
Teke ben aldırdım.
Şş, bırak şimdi fıstığı.
on gündür on iki gündür kuşu ben izliyorum. Hatta kupaya uçtu, ara saati takıldı. O da bir hata yaptık. Kuşu yatırdık, ondan ya şey oldu.
Aynen.
Şimdi hala devam. Yunan Zabak da izledim.
İyi de sen buna ne kendini anlatıyor. Çevirsene kamerayı kendine.
Bir dakika abi, ona da soracağım.
Tamam da ya.
<laughs>
Şimdi kardeşim bu kuşu tekrar ne zaman kaldırmayı düşünüyorsun?
Almayın ya. Şey yapalım.
Ya da kardeşini. Bunun kardeşini kaldıracaksın herhalde büyük bir ihtimal.
Valla onun soy kütüğü kalabalık.
Soy kütüğü kalabalık.
Çeşit çeşit uçar.
Yani şimdi diyelim arkadaşlar senden kuş aldığı zaman ilk tavsiyen ne? Gözüyle mi görmesi yoksa isimle mi?
Gözüne görecek tabii ya.
Gözüyle görmesi değil mi?
Tabii ya.
Bence kulağıyla duy.
Gelsin, her zaman uçan kuş var diyorsun.
Tabii ya.
Yani.
Uçan var. Uçan var baba. Ayhan abi nereye gidiyorsun ya?
Şimdi bu seneki hedefin ne? Geçen sene ikinciydin.
Geçen sene altı ay birinci kaldı.
En son
En son kendi kendimi geçittirdim.
kendi kendini geçittirdin.
O kuş da bizim kuşlardan.
Yani o kuş da aynı kuş ama puan, puanlamasını yapan sensin.
<laughs> Gittik izledik. Beni geçti. İstanbul'da gittik. Kendimiz puanladık. Kuş oynadı.
Oynadı. Biz de canlı yayından izledik yani. Harbiden oynadı. Yalnız bu sene herhalde hedefin bayağı bir büyük.
Kuş güzel kuştu. Hedef büyük.
Hedef büyük.
Hedef büyük.
Şu anda kaç tane hazırlıyorsun?
Vallahi çok.
Çok.
Var yirmi yirmi beş tane var uçacak.
Zaten özel olarak gele geleceğiz.
Uçan, taklayı çeviren, oyuna basan.
Evde seni çekeceğiz özel olarak. Tanıtımını yapacağız. Bakacağız. Kaç damar, kaç çift damızlık ayırmışsın. Kaç, on iki çift damızlığın var.
on iki çift damızlığım var.
Onları hepsini tek tek çekeriz. Ne kadar az kuş o kadar güzel kuş. Doğru mu?
En güzel.
Doğru. Şimdi birinci bölümü bitirelim. İkinci bölüme geçeceğiz.